B, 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 guys, guys, B.
Hiç
Abi B girdi, 4-5 kişi girdi B'ye ya.
Aman agam öyle bir çıkmaz ki.
Behind, behind, behind.
Oy.
Gel gel gidelim amına koyayım gel.
Çık amına koyayım. E yani amına koyayım iki kişi de siz vursanız zaten alacağız amına koyayım. E?
Onu ben vurdum sikerim. Sen kaç hasar vermişsin amcık?
Aha 190 sikik.
Aşağıda. E gel sen o adamı da işte benim o adam.
30 hasar vermişsin. Vurmasan zaten adam ölecekti. Yarrak. Hadi konuş amına koyayım.
Keksever sağa geç, sağa geç, sağa geç abi, sağa geç.
Kanıt olmasa yarrağı yedik amına koyayım.
<laughs> Güzel. Abi güzel.
30 hasara bu kadar konuşacaksan
Oynamıyor.
Yeah, B.
ananın amını sikem.
Ah! How can you stand in the doorway?
You are bot bro.
Tünel tünel.
Wait, wait, wait. Tünelde neredeydi abi eleman?
Kanka B B B de B de. B girdi.
Tamam abi B'de de tünelde.
Kanka girişte öldürdü beni, bilmiyorum yerini.
Molly, Molly kar.
Amına koyayım yanlış adam öldürdü ya. Bak.
Amına koyacağım.
Tamam şimdi toparlandı. Şimdi toparlandı.
Ben kanas bekleyeceğim ya.
Abi yardım abi, neredesin?
Kanka ben kör oldum. Özür dilerim seni yalnız bıraktığım için.
Mid'de bir kişi var.
Three long, three long, four long.
Ananı sikeyim. 5 kişi longda.
Long and short.
Kaldı kaldı.
Tayfur hepsi A'da.
Ha?
Ananı sikem duydular ya.
Kalkarım kalkarım.
Vay amına koyayım ya.
Başlama zamanı gelmedi mi ırzcı?
Abi sanırım geldi ya.
Seçin.
3 avans.
Kim nereye gidiyor? Söyle baba hemen.
3 avans yeter. Ben longa gidiyorum.
Ben A koşacağım abi. Gene longa koşayım.
Yasin.
Ben de longa gidiyorum.
Abi ben bomba atarken arkamı dönüyorum ya bak şu longa çıktığım gibi abi. Aslında o zaten kör olmamak için bak.
Okey. Yok yok kanka, ben normalde hayır tam böyle şeyi yakalarken yakalandım.
Bak flash geldi gene.
Short, short.
Short'a bak bak.
Şimdi.
Ben short'a gidiyorum hızlıca.
Tamam.
Adam short geldi. Ananı sikeyim. Short iki tane A var. Bir tane A önde.
Short.
<laughs> Adam senin zoom'unu atlıyor abi. Yegen hızlıca oradan alabilirsin.
Bir kişi de mid var ya.
La
Kanka gay gay. Bence gay bak. Hızlıca gay. Tünelden git amına koyayım. <laughs> Tamam, pustuğu yere bak. Adam sikeyim.
İki tarafta da varlar. Ya sikem 5 kişi gidiyorsunuz, yeri tutamıyorsunuz. Nasıl olacak bilmiyorum amına koyayım.
Gider.
Sikik. Tutamıyorsan gitme o zaman. <laughs> Nasıl, iyi konuştun mu?
<laughs>
abi abi oynayamıyorum abi.
İyi konuştum ya. Gitti amına. 3 ellik para gitti. Atanas gitti amına.
Doğru. Adam pusmuş.
Yerindeydi. Çok güzel konuştun. O gel orospu çocuğu çıktığı gibi vuruyor ya beni. Ne evladı ya.
Ha bir kişi daha var kanka.
Nerede amına koyayım?
Vay ananı sikem ya. Bir kişi daha var.
Abi short da geliyor ama biz hiç mid falan bakmıyoruz ki.
Bir short bir long. Şu an orada kanka önünde.
Öldü öldü bizim herkes öldü. Ay ölmemiş.
Amına koyayım ses verme bari.
Ben de gideyim abi amına koyayım. Silahımızı koruyor. Vay vay vay.
Time.
Götüne girdi bomba. Senin zoom'unu sikem Yasin.
Car inside.
Zoom gayet güzel yegen orada.
Yarrak güzel. Kocaman yegen. Aa niye vuramadın o zaman adamı?
Kaydı kaydı. Hiç.
Aa, sal bana. A'yı sal bana. Git B'ye mi gidiyorsun? Mid'den mi gidiyorsun amına koyayım?
<laughs> Eyvah eyvah.
Derdime derdime.
Ya şu orospu çocuğu ananın amına siken senin ya.
<laughs> Haydi amını siktim haydi.
Bizim adama vurdum. Allah çarpsın bak.
Ya bir gel siktir git sikeceğim şimdi ya.
Yemin ederim bak.
Nerede öldü onu söyle nerede öldü? <laughs>
Long'da long'da.
Ananı sikeyim adama bak ya. Adam bitti hırcı.
Mermim gidecek inşallah.
<laughs>
Abi çok kötü oynuyorum ya. Çok.
Gerçekten gerçek sikiş deliyor.
Ay,
Helal lan sana. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tekrardan oyuna başlıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Amına koyayım skinle herkes bize kaldırıyor. <laughs> Ben anlamadım ki. <laughs>
oyun sonu size göstereceğim. Bir vurdum adamın kafaya, bizim adamın kafaya değdi amına koyayım.
Hadi bakalım.
Yemin ederim.
Niye öyle oldu abi?
Amına koyayım pusmuşum.
Kaç kişi long gidiyor amına koyayım.
Adam uçtu o.
One mid.
Bizim adam gene öldü ama. Falan siktir et şimdi hemşerim.
Bir kişi daha var orada. Ama o daha gelmez ki.
Gelir yegen izle izle. Bak. Hani zoom'um kötüydü amcık?
Hadi hadi B kurdu.
Kapa koy bak direkt kapa.
B kurdu adam. B kurdu hadi.
Yani o adam dibinde amına. Havaya sıksan yine ölecekti zaten.
Ya gel sikerim şimdi sen de bir sikime bahane bulma amına koyayım.
Mühim olan uzaktakini öldürmek.
Gir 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 pencereden gir. Ananı sikeyim ölme lan.
Car, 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 car.
Çok güzel.
Abi adam <laughs> abi
Böyle devam böyle devam. <laughs>
Allah Allah. Abi ben B'ye gidiyorum. Ben A'yı saldım ya. Sikerim A'sını ya. Tutamıyorum A'yı abi. Keksever tutsun abi A'yı bana ne.
Götümü de siktirsem ayağa gidiyor. <laughs> Hiç adam bulamasam da ayağa gideceğim amına koyayım. Yine adam geliyor.
Ananı sikem. Ya ananı sikem adam nasıl
<laughs> Niye? A'yı diyor.
orospu çocuğu. Nasıl atıyor ya?
A'yı diyor. Tutamıyorsanız diyor. Bırakın diyor.
Short geldi.
And one double door.
Abi umurumda değil. Ben B'deyim.
Ananı sikeyim.
Two double doors.
Ben B'deyim abi.
Short girdi.
Bot plank A site.
Oğlum.
Yeah, no, but there's one double door.
Umurumda değil abi.
Oğlum oradan atom getir atom.
<laughs>
Neye bak la? Neye nasıl oynuyor?
One on A.
Az buzlu olsun.
Dur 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 dur.
Nereye sıkıyorsun abi?
Piç dur. Dur da kaçma.
Bot. Haydi. Güzel, güzel, güzel.
Abi herkes kafadan yiyor ya.
Güzel abi.
Herkes kafadan <laughs> yiyor bizim takımda.
<laughs>
Öyle adamların da oynayası tuttu amına koyayım.
Fucking cunts diyorlar. Ne diyor? Cunts ne demek lan?
Ne diyor?
Tayfur? Sen bilirsin.
Bilmiyorum ki. Ne? That's.
Junts var ya. Junts ne diyor ki acaba ya?
Görmüyorum ki. Bilmiyorum ki kanka. Bilmiyorum.
Ha siktir, B boş, B boş.
Be clear, be clear, be clear.
Okey bro.
Short geldi.
Ananı sikeyim. Adam verdi bir. Long.
Ananı sikem ya. Nasıl ölmedi ya?
Özür ama sadece merminin yanından geçecek kanka.
Aynen. Harbiden hiç. Haydi.
<laughs> Abi adam harika vurdu. Eğer bilerek vurduysa. Yemin ederim.
12-0 hayırlı olsun.
Şimdi siktim anamızı. Yo bu el kana saldım. İşler değişir.
Haydi.
Evet.
Yine geldiler. Aa bak baba aldı hemen verdi. Yine long'dan ha. Long'dan geldiler. Long long. Ananı sikeyim adam geldi short.
Umurumda değil abi.
Long long.
Just go long.
Ananı sikeyim.
Bir gel senden olmaz.
Olmaz olmaz.
Nasıl vurdu gördün mü?
Ben ya şimdi ben nasıl göremem onu?
Sus amına kodum. Vay piç kurusu. Bir tane mit var, mit var bir tane. Mit var, mit var.
Ananı sikeyim dedim çizer. Çizem dedim ben.
Düz vurman kaldı amına koyayım.
<laughs>
Ama iyi abi la 4 vurmuşum.
Don't go long.
Öyle kanka öyle.
I will go to long.
Kanka kimin nereye gittiğini pek umurunda değil herhalde ya ki bizimkilerin.
Amına koyayım. Bu saatten sonra şey mi oynayacağız?
Aha bizim adamı siktiler.
Gel adam kaç K ya?
B de var ha.
Bir kişi long. Adam çok iyi oynuyor. Hile değilse.
Derdime derman. B oynayacak bak bunlara.
Yo yo.
Vallahi B oynayacak bunlar.
Abi sen nerede öldün? Sıkaralım amına koyayım.
İleride ileride. Ama orada bir kişi vardı kanka.
B'yi vurdum. İçi vurdum.
Dönmüştür.
Ortada ölmüş herhalde.
Mid bakan var mı bize?
Yok.
Ben bakacağım şimdi.
Yok değil mi amına?
Ben bakacağım şimdi.
Tamam hadi bir bak bakayım abi.
Geldi B.
Midden geliyor.
B geldi. B geldi.
Şeyden, pencereden. Pencere.
Amına koyayım ben olmasam.
Sikerim onlara ha.
Silahımı ver harbi sikerim.
Yo Ege Allah siksen bunu Ege. Var diğer de alırım sıkar. Oyunun tadı.
Nice first.
O zaman kana sal.
<laughs> Oyunun tadını çıkar.
Ama kanası yetmiyor ki.
<laughs>
Nasıl kör olmadı lan piç? 3 long 3 3 3 long.
Nerede öldürdün kanka seni?
Tam long'da öldüm abi. Oo, King sever bu eli aldım.
İzle bak izle.
Hadi izliyorum abi. Arkadan git abi. Git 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 git.
Aa, bir kişi kaldı.
Sen de bu el.
Ya bundan hiçbir sikim olmaz.
Ananı sikeyim.
Öldü.
Hani tek tektim amına koyayım?
Teksin.
Çıktı.
Aha uçtu.
Üstteki tabelaya değip kendisi uçtu.
Amına koyacağım ya.
Olur olur abi. Canı sağ olsun, ne yapalım.
Abi oyun şeyini sağlayamıyoruz şu an amına.
Yok yok. Ya herhalde seçkin açık değil diye bütün.
Abi oyun disiplini yok.
Hı hı. <laughs> Yok bence seçkin açık değil diye bütün iyiler gelmiş ya. <clears throat> Ben öyle düşünüyorum.
Bu arada kendimizi de ölçmüş olduk.
<laughs> Evet.
<laughs> 12 13'e 1.
Abi elemanlar çok iyi oynuyor ya piçler.
Egen çık amını siktiğimin yerinden çık işte.
Ya abi
Yarrak kafası ne bekliyorsun daha? Adam molotof atmış.
gözümün önünde kafadan Ananı Aa. Arkadaşlar gerçekten moralim çok kötüydü. Beni güldürdüğünüz için çok teşekkür ederim. Ananı sikeyim. Sabah şimdi bak.
Adamlar
Sabaha kadar oynayacağım. Yemin ederim.
adamlar molotof atmış. <laughs> Beni bloklamış amına koyayım. Ne o gidebiliyor ne ben. <laughs> Çık işte amına koyayım.
Geliyor geliyor geliyor.
Orada Egen.
Vay amına koyayım, ölmedi lan.
Kafasından vurdum.
<laughs>
Kafasından vurdum piçi.
Egen ama bence bu bilmiyorum da bir hile gibime geldi ya. Yani.
Arkadaşlar elinize sağlık. Gerçekten elinize sağlık.
Evet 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 evet.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz abi. Yatalım mı?